Rupa?
Efendim siz bu kızı tanıyor musunuz?
Evet.
Evet, o bizim evimizin çocuğu. Yani evimizin kızı.
Az önce şu köşede saklanıyordu. Ona dışarı çık dedim ama çıkmak istemedi. Eve gitmek istemiyorum deyip duruyor.
Rupa? Ne oldu kızım?
Ne oldu? Ee, biri sana bir şey mi dedi yoksa? Söyle, neden burada saklanıyordun böyle? Biri sana kızdı mı? Korkuttu mu? Kötü bir şey mi söyledi? Söyle, söyle hadi, ne oldu? Tamam, hadi eve gidelim. Orada daha rahat konuşuruz, tamam mı? Hadi gel, gidelim gidelim, hadi.
Hayır, hayır, hayır.
Evet, Rupa çok haklı. Bu güzel havada eve mi gideceğiz Kuhu? Baksana hava ne kadar güzel. Eve gidip ne yapacağız şimdi? Parka gidelim. Hadi parka gidelim. Hadi. Kuhu, ben Sancı'yı arayacağım. Ve Kanak'la Koyel'i parka çağıracağım. Tamam mı?
Evet. Gidelim mi? Kanak ve Koyel'le birlikte parka gidelim mi? Hadi.
Avdeş, usta kim?
Usta mı? Ne ustası?
Evdeki herkes bunu konuşuyor, duydum. Bütün bu planın arkasında bir patron olduğunu söylüyorlardı. Her şeyi planlayan biri varmış.
Usta değil anne. Patrondur.
<laughs> Neyse ne. Bana ismini söyle. Bana ismini söyle ki gidip ona bu saçma plan neymiş sorayım. Onun planı yüzünden ikiniz hapistesiniz.
Sakın patrondan bahsetme, anladın mı? Eğer patronu öğrenirlerse annen ertesi günü göremez.
Avdeş, ne?
Sen ne diyorsun anne? Bence onlar yanlış düşünüyorlar. Patron falan yok. Her şeyi ikimiz planladık. Bizim üzerimizde, bizim üzerimizde kimse yok. Onlar saçmalıyorlar.
Rupa, hadi gel oyna bizimle. Gel gel, hadi gel.
Rupa'ya ne oldu böyle?
<laughs> Rupa gel gidelim.
Hadi.
Sonunda biraz rahatladı. Şimdi yüzü gülüyor.
Evet Sindu, ama dünkü gibi değil. O enerji, o heyecan hiçbiri yok.
Peki sizce evden neden kaçmış olabilir?
Henüz hiçbir şey söylemedi. Ben de onu zorlamak istemedim. O henüz konuşmaya hazır değil. Eve gidelim, biraz rahatlasın, o zaman soracağım. O Sana ne oldu böyle, ne düşünüyorsun?
Yani Kuhu, o daha on yaşında ve kısacık hayatında görmediği şey kalmamış. Ne anne babası var, ne ailesi var ama yine de düne kadar çok enerjik bir kızdı. Hayat doluydu, dans ediyordu, oynuyordu ve şimdi şu haline bak. Etrafa neşe saçıyordu ama bugün hiç sesi çıkmıyor. Sanki hayat enerjisi gitmiş gibi. Bizim yanımızda çok tedirgin.
Abi, emniyet müdürüyle görüştün değil mi? Avdeş'te Sakshi hakkında bir şeyler öğrenebildin mi? Bütün bunların ardında kim varmış? Patron kim? Bir ipucu var mı? Ha?
Hiç merak etme, her şey yoluna girecek. Biraz dinlensin yeter.
Hayır.
Rupa!
Sana ne oldu canım?
Rupa! Rupa! Evet.
Rupa, Rupa.
Rupa?
Rupa'ya ne oldu? Onun çığlığını duydum.
Anne, Rupa yine yatağı ıslat.
Evet. Şşş.
Bunu bir doktora danışmalıyız.
Canını sıkan her neyse öğrenmem gerekiyor.
O on yaşında bir çocuk doktor. Büyük annesi daha önce yatağını ıslatmadığını söylüyor. Biz çok endişeliyiz. Ona ne oldu bilmiyoruz. Düne kadar gayet iyiydi. Atlıyordu, zıplıyordu, dans ediyordu.
Çocuğun aklındaki korkunun ne olduğunu öğrenin. Eğer düne kadar iyiyse ve davranışları bugün değiştiyse demek ki dünle bugün arasında başına bir şey gelmiş olmalı. Ve çocuk da o yüzden korkuyor. İşte bu nedenle beyni ve vücudu onun kontrolünde değil. Bu travmanın ne olduğunu öğrenmeniz gerek. Çocuklar genelde korkularını bastırırlar ve kimseye söylemezler. Çünkü insanlara güvenmekte zorlanırlar. Çocuklar kimsenin onlara inanmayacağını düşünürler. Ve gerçek şu ki birçok anne, baba ve aile zaman zaman çocuklarının davranışlarının değiştiğini fark edemeyebilirler. Ve birkaç gün sonra çocuğun tepkileri öfkeye dönüşür. Korkularını alıp öfkeye dönüştürürler. O yüzden bunun gibi travmaların ve bunun gibi tepkilerin anında ele alınması gerekir. Ona korkacak hiçbir şey olmadığını açıkça anlatmalısınız ve bu durumdaki bir çocuğa sevgi ve sabırla yaklaşmalısınız.
Olay? Çandel malikanesinde Rupa'ya ne olmuş olabilir ki? Hem de dün geceyle bu sabah arasında. Sindu, Rupa neden bu kadar çok korkuyor hiç anlayamıyorum. Ona bu travmayı yaşatacak ne olmuş olabilir? Ona birçok defa sordum ama bana hiçbir şey söylemiyor. Neden durup dururken böyle davrandığını anlayamıyorum ben. Yani onun gibi mutlu ve neşeli bir kız nasıl, nasıl böyle davranabilir? Birdenbire ne oldu ki?
Yenge, bunu ben de anlayamıyorum. Dün bu konu hakkında internette ne okudum biliyor musun? Orada da doktorun söylediği şeyler yazıyordu. Eğer bir çocuk bir şeyden korkuyorsa yatağını ıslatırmış.
Rupa'yı bu kadar korkutan şeyin ne olduğunu öğrenmeyi ben de çok istiyorum, merak ediyorum. Dün eve geldiğinden beri sürekli gözümün önündeydi. Çocuklarla birlikte mutlu mutlu oynuyordu. Ve sonra partiyi nasıl canlandırdığını sen de gördün. Ama birdenbire ona ne oldu? Onu gece uykusunda titretecek kadar korkutan şey ne? Anlayamıyorum. Ey yüce Tanrım, yatağını da ıslattı. Hiç anlayamıyorum bunu. Bu nasıl yırtılmış? Rupa partide bu elbiseyi giyiyordu, öyle değil mi? Bu nasıl yırtılmış?
E, yenge, Rupa o gün partide çok dans etti, görmedin mi? Sürekli oynuyordu. Oynaya oynaya yırtılmıştır.
Evet. Olabilir.
Yenge, bu kimin mendili? Erkek mendiline benziyor.
Onu nereden buldun?
E, partiden sonra banyoda buldum yenge. Baksana üzerinde R yazıyor. Rajeev abinin mendili olmasın?
Hayır hayır. Rajiv'in üzerinde R yazan bir mendili hiç olmadı. Bildiğim kadarıyla bu evde hiçbir erkeğin böyle bir mendili yoktur. Herhalde partiye gelenlerden birine aittir ve partide kaybetmiştir.
Kuhu, Kuhu. Partideki bütün videolara baktım, bütün fotoğraflara da baktım. Ve hiçbirinde Rupa'nın o gün kötü olduğunu gösteren bir şey yok. Hatta mutlu mutlu oynuyormuş.
E, demek ki Rupi'nin canını sıkan her neyse partiyle bir ilgisi yok. Ne olduysa partiden sonra oldu.
Bilmiyorum ama hiçbir şey anlayamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.